Sizinle bir anlaşma yapacağız. Siz benim odamın dağınıklığını görmeyeceksiniz. Ben de size video çekeceğim. Nasıl fikir? Harikulade. Odam temiz. Sadece arkamda okul kıyafetlerim duruyor. Onları toplamam gerekiyor. O yüzden bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Yalnız kombinim harikulade değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi size bir fashion, hani anlatabiliyor muyum? Çoraplar tamamen patik. Şöyle dizime kadar bir sarı çorabım var. Harikulade biliyorum. Köylünün dostu Kemal. Hani dağ başında soğuk varmış. Geçilmez bir duman varmış. Yanlış söylüyor olabilirim. Sürçülisan ettiysem affola. Sonrasında çakma mavi sivitim. Çarşamba pazarından değil maalesef, pazar pazarından. Çarşamba pazarından çok kaliteli sivitlerim vardır. Tavsiye ederim. Pazar pazarında maalesef o stand gelmediği için sivitlerimiz kaliteli değil ve mavi yazıp mavi olmadığı belli olan tek sivit falan olabilir. Efendim bu çarşamba pazarından gördüğünüz harikulade pambıklı bir kazak. Bunu dışarıda giyemiyorum çünkü gördüğünüz gibi düğmeleri bir tanesi yok. Öyle. Sanki çok umrunuzdaymış gibi anlatmam pek. Şimdi canlar, masam çok dağınık. Size masama sığdıramadım. Sizi nereye koyduğumu çok göstermek isterdim ama üzgünüm maalesef. Masam çok kirli. Masamı bir güzel temizlemem lazım. Gereksiz olan her şeyi masadan kaldırmam lazım. Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz ya? Ne haber ya? Ben maşallah iyiyim efendim. Mentalitem hala sağlam. Çok şükür inşallah maşallah. Umarım sizlerin de keyifleri yerindedir efendim. Ben bu görüşmediğimiz süre zarfında Big Five'ı başladım. Ve görebileceğiniz Big Five takıntılı insanlarından biri olmaya başladım. Hani bölüm çıksın izleyeyim, bölüm çıksın izleyeyim kafasındaydım. Sonra final verdi. Şu an grubun adını söyleyeceğim. İzlemediyseniz geçin buraları, spoiler çünkü. Manifest koymuşlar adını. Bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Grubun adı değil ama grubun içinde olan üyeler hakkında. Bakın grubun içinde kim varsa hepsi zaten benim favorilerimde. Lydia, Mina, Zoktay, Hilal, Hilal zaten favorim. Hilal var ya favorim. Herkes Lydia'yı seviyor diye hani Lydia'ya karşı zaten tamam kesinlikle harika sesi var. Kendini çok iyi geliştirmiş. Lydia'ya karşı bir güzel bakış açım vardı. Ama herkes sevdiği için onu da favori seviyede tutamıyorum. Yani nasıl olsa herkes onu seviyor diyerekten.
Beni anlamaya çalışın. <laughs> Ama Hilal benim gözümde daha çok parlıyordu açıkçası. Ve seçilmesinden çok mutlu oldum. Zaten Ayça'yı da çok istiyordum. Ayça ilk baktım seçilmiyor dedim. Ayça niye seçilmiyor? Hani bir anlık bir kalp krizi. Sonra baktım solo kariyer teklifi geldi. Orada daha başarılı olacağını düşünüyorum. Ben yine lafa daldım farkındaysak. <laughs> Ama konuşmaya ihtiyacım var ayol. Yapacak bir şey yok. Ben masamı sileyim. Hemen günlük rutinlerimize başlayalım. Bugün tarih hocamla birlikte bir soru hakkında yoğun bir istişare etmiş bulunduk. Soru şu, aslında çıkmış 2018 MSÜ sorusu. Ne diyor biliyor musunuz? Hemen soruyu hatırlamaya çalışıyorum. Soruyu da aynı zamanda ChatGPT'ye soracağım. 20. yüzyılda yapılan savaşlardan işte hangileri Osmanlıcılık düşüncesini zayıflatma üzerine etkili olmuştur diye bir soru. Şıklarımızda Trablusgarp, Balkan ve Birinci Dünya Savaşı. Bakın kafada nasıl tutmuşum. Şimdi şeye bakacağım. Trablusgarp. Nasıl cümle kuracağımı bilemedim. Hazır mısınız? Trablusgarp Savaşı Osmanlı'nın Afrika'daki son büyük toprağını kaybetmesine neden oldu. Bu kayıp Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflığını ortaya koyarak İmparatorluğu bir arada tutmayı amaçlayan Osmanlıcılık fikrine güvenini sarstı. Bu durum özellikle imparatorluk içindeki etnik grupların Osmanlı'dan ayrılma ve bağımsızlık isteklerini güçlendirdi. Sonuç olarak Osmanlıcılık düşüncesi imparatorluğun dağılma süreci hızlandıkça zayıfladı. Okey ya. Bakın şimdi bu Osmanlıcılık zaten bütünlüğü koruma amaçlı bir düşünce yapısı ya. İşte Osmanlı Devleti'nde bulunan herkes bir Osmanlı bireyidir. Bu toplumdandır. Hani o toplumun temellerini sağlam tutmaya çalışan bir düşünce. Yanlışım varsa düzeltin beni. Ve bu düşünce şimdi biz Trablusgarp'ı İtalya'ya karşı kaybedince bu bütünlük anlayışı imparatorluğun gözünde düştü diye yorumluyorum. Böyle olduğu için de bu Osmanlıcılık yani bütüncüllük fikri, işte fikrine olan güven sarsıldı diye yorumluyorum. Evet, ben bunu gideyim yarın canım tarih hocamla tekrardan konuşayım. Yani sizi bilgilendirdim. Öğrenin böyle şeyleri. Allah muhafaza TYT'de de dank diye bir böyle bilgi sorusu gelir. Kalırsınız efendim. Öyle.
Life is like a dream, live in the moment, 'cause we are so free, and in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath. Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Kadarını görüyorsunuz, hiçbir fikrim yok ama kar yağıyor. Bir saniye. Evet, gözüküyor bakın. Ben ne kadar temiz kalbim görün. Sabah kardeşimle biz okula giderken yürüyerek gidiyoruz. Gece kar yağmış, haberimiz yok. Arabaların üstü hafif de olsa böyle kar tutmuş. Buz değil ama kar tutmuş. Böyle elle toplanılıp sıkıştırılabiliyor falan. Dedik ki birlikte akşam bir fırtına olsun. Kimseye zarar gelmesin. Ve o kar tutsun dedik hani. Şu anda o fırtınayı yaşamak <laughs> güzel bir his açıkçası. Allah'ım inşallah yarına kar tutar da kar topu oynarız artık. Amin. Önceden çok güzel tutardı. Hatırlar mısınız bilmem.
Truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet.
Hareketsizlikten artık o kadar belim ağrıyor ki böyle abidik gubidik hareketlere giriyorum. Hızlı çekimdeyken de öyle şeyler yapmış olabilirim. Ne yapıyor bu kız falan demeyin çünkü gerçekten belim çok ağrıyor. Bir de bu çıktı şimdi yeniden yeniye ya. Üf. Ne yapsam? Korse mi taksam? Mantıklı aslında. Çok mantıklı. Şimdi son neyim kaldı biliyor musunuz?
Orijinal AYT matematikten diziler çözeceğim. Son diziler testim kaldı. Kaç testim kalmış hemen ona da bakalım. 8. Son 5 testim kalmış dizilerin bitmesine. Dizilerimi bitireceğim. Sonra da artık limitle trigonometri bitirmem lazım. Çünkü türeve geçtik. Türev biraz daha ilerlesin. Onu da orijinalden çözsem. AYT biyolojide 11. sınıf sistemlerin hepsini bitirdim mi? Bir üreme sistemim kaldı. Bir de ekolojim kaldı. 11'i kapattım çok şükür. Hani ufak çaplı hatırlamadım. Belki bazı kavramlar vardır. Onları illaki başa tekrar hani soru çözerek tekrarını yaparım. Ama o konudan rahatım, o güzel açıkçası. 12'yi şu an güncel götürmek beni rahatlatıyor. Ben ne yaptım? Benim çok ama çok ama çok eski bir kameram vardı saygıdeğer dostlar. Kendisi ta ne zamandan biliyor musunuz? Evet, yaklaşık 10 senelik bir kamera kendisi. Ve şöyle söyleyeyim size. Bu kamera benim çok sevgili küçük erkek kardeşim tarafından, kendisiyle aramızda 6 yaş var. O çok küçükken kameramı alıyor eline, fotoğraf çekiyor vesaire. Sonra bir anda yere atıyor. O sıra böyle her şeyi atma vesaire şey vardı. Benim küçük teleskobum da vardı. Onu da camdan aşağı atmıştı. Gerçekten çok garip bir kişilikti. Sonradan düzeldi Allah'tan. Neyse, kameramı yere attı ve ben daha yeni öğreniyorum. İçerisinde bir mekanizma kırılmış. O mekanizma kırıldığı için görüntü algılanamıyor ve lens hatası veriyordu sürekli. Lensim açılmıyordu. Sadece fotoğraflara erişim sağlayabiliyordum ama fotoğraf çekemiyordum. Sonra ben bu sene bunu kafaya taktım. O dönem bozulduğunda da sevgili aile bireylerime demiştim bunu tamir ettirelim diye. Beni hiç kimse takmadı açıkçası. Ben bu sene bunu kafaya koydum arkadaşlar. Kendi paramızı da biriktirdik çok şükür. Gittik. Bir arkadaşımın tanıdığı vardı. Ona da çok teşekkür ederim. Eminönü'nde tamir ettirdim. Kameramı hemen gösteriyorum. Bakın bu Canon'un neyi hemen söylüyorum. SX400 IS. Hop, umarım doğru söylüyorumdur. Şu şekilde bir kameram var efendim. Ellerinizden öper. Çok seviyorum kendisi. Bakın size ne göstereceğim. Benim YouTuber'lık kariyerinin ilk adımıydı biliyor musunuz? Ben burada minişleri bilir misiniz bilmiyorum. LPS minişler. Onlarla videolar çekerdim. Benim miniş koleksiyonum vardır bu arada. Sergilemem ama durur kenarda, çok severim. Tekrar satılması hatta beni çok mutlu etti. Gidip böyle set toplamayı falan düşünüyorum. Ama elime yüklü bir para geçmesi <laughs> lazım onun için ilk önce. Miniş koleksiyonum vardır. Sürekli onlarla video çekerdim vesaire falan.
Tek kısa olduğum zamanlar falan. Bura nere? Hayvanat bahçesi. Bu okul dönüşü oldu o kadar belli ki. Bu ne? Bunu annem çekmiş bu arada. Bu ne? Ne bu?
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward.
Dizi severken artık sevmez hale geldiğime göre benden bu kadar canlar. Buradan sonra da devam edersem video çekmeyi planlamıyorum çünkü saklama alanım doldu. Telefon artık alanım yok diye bas bas bağırıyor. O yüzden bugünü burada kapatalım. En azından sizlerle burada kapatalım. Kendinize iyi davranın. Seviliyorsunuz. Ben bir uzun süre daha buralara uğramam. O süre zarfında kendinize iyi bakın. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Baş baş. Bence ben yavaştan başlayayım.